And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, Teknoloji Aşkı kanalına hoş geldiniz. Ben Baran. Bu videonun arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da Survival Games'in yeni bölümüne arkadaşlar videoyu like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ee, iki, üç, dördüncü facecam galiba arkadaşlar. Videoda aşağıdan like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Facecam şerefine bir elli like falan gelirse güzel olabilir, olabilir, olmayabilir. Yani tekrar atar inanıyorum ama bilmiyorum, aktiflik son zamanlarda düştü bayağı bir. Ee, sizden bekliyorum arkadaşlar. Neyse. Oyunda başlıyor. Ee, çarklar yüklenecek. Tamamdır. Koşalım beyler. Ee, şöyle taş kılıç falan çıkmadı. Tamamdır, açmışlar zaten. Şöyle ben yardıracağım beyler. Ee, videoyu da aşağıdan ilk saniyenizi beğenirseniz güzel olur. Şöyle shift bas abi. Zırh giyeceğiz. Tamam, ortada fazla yetinmeyeceğim. Hop şöyle ayar, tamam. Kaçan beri ortada hiç yetinmeyelim. Ee, çünkü ortadaki itemları sömürdüler biz. Kardeşim ta ta ta. Gidelim şöyle. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, iyidir. Ya abi anlamıyorum ki target'ın amacı ne? Ya amacın ne amacın? Onu söyle bir, amacın ne? Tabii ikinci denememi yapıyorum. Birinci denemem çok saçma oldu beyler. Birinci denememe yumruk attınız. Şimdi o make, oha, bu adam onu keserse ben şu an ağlarım. Aa bana. Ay kesersem ağlarım. Aa ben kestim za. Za ikisi. Taş kılıcı olup ama vurmayan cesur yürekli adam. Seni de unutmadık ya. Oh my god, Hitchker. Benim adım Haçker oyuncu. Ben bir Haçker'im, uçuyorum. Ee, neyse arkadaşlar, facecam'li video çekeyim dedim bari. Aktifliği toparla toparlamam için artık facecam'li videolar gelecek. Belki full videolarım bile facecam'li gelebilir. Belki. O yüzden ben bak şu elim geliyorsa kusura bakmayın gerçekten. Kamera tam da yanında abicim. Samsung bunu hiç düşünmemiş. Bu tableti zaten önemsememiş bile, yazılım güncellemesini tınlamamış. Gerçekten üzüldüm onun için. Abicim ben bu V I P'yi kesersem burada var ya, halay çekerim halay. Şöyle bir clean up abi. Uuu! Adam geldi.
Ben bir hacker'ım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oğlum ona mı ne biçim bir killdi lan öyle. Wow. G G easy. Bakayım. Üçünü de ben kesmişim. Za. <laughs> Aa, clean up fenaydı yalnız beyler. Her neyse. Gel gel gel. Hop aman abi. Aa, sen ne mi taş kılıç? Sen ne mi Brutus? Gel buraya gel gel. Oha, hack mi la bu? Laga bak. Şöyle çat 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 bittin sen. Abicim elmas baltam var ama ben yürekli çıktım. Tamamdır beyler. Durumumuz şiddetle iyi arkadaşlar. Yani biraz zor keserler bizi. Aa, valla onları kesmem gerçekten efsane oldu beyler. İlk videoyu zaten e, başa koyacağım. Çok fena bir ölmem oldu. Zaten diri gitmesi de karıp da ölürsem e, kötü olur. Videoyu atacağım ama. Yani videoyu kim az? Bak şunu ikide bir adam sandım, küfür edeceğim bak. Ha, bu ne? Hop. Kask geldi za. Don yok mu ya? Don don don. Don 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 terk etti. Şunu bir at bakayım abim bunu. Ne yapacağım ben bunu ya? Aha donu da aldık. Lazım olan şey dondu. Şöyle kır bakayım. Kırılıyor mu lan? Arada sırada böyle şey tıklamayacak. Kusura bakmayın. Sesim tıkanıyor. Onun için bir şey derseniz doğru söylüyorsunuz böyle. Ses tıkanması, what the fuck. Şöyle iki diamond yaparsam çok güzel olur. Daha ne var? Oha. Oh my god. Dur lan, nereye gitti? Şöyle. Tam da böyle mi daha iyi vururum yoksa bununla mı? Ben kılıçla vuracağım. Kılıç, kılıç korkak korkutur adamı. Şöyle.
Abicim niye böyle zırh düşüyor benden? Bak gitmese bu yüzden kaybedebilirim. Oran yüksek yani. Ya oyun belki yüzde seksen bizde yani açıkçası. Team var galiba. Team var galiba. Abicim team varsa benim yanıma gelsin. Biraz utanıyorum. Utanıyorum. Beyler e, bir facecam daha video çekmiştim. E, ona bakın şimdi bana bakın. Saçım ne kadar uzamış ya o ay boyunca. Ben de ölçmedim ki. Hadi bakalım nerede adamlar ya. Oy. Hastalığımdan daha yeni çıktım. Çok hoşdur bir şey oldu. Gitmece son iki dakika. Kom demiş. Dur. Evet tamam. Kişi ikili teamle kaldım abicim. Ditmeçe kaldım ya. Böyle tak tak tak. Bakayım tak tak tak. Kılıç daha iyi bu kılıç daha iyi. Hadi bakalım. Oy. Heyecanlıyım beyler. Hmm. Hop şöyle. Şöyle. Bir dakika. Neyse hadi bakalım. Şu patata mı nedir? At şunu ya. Soğanın patatasına. Son bir dakika. Üçlü tim mi lan bunlar acaba? Bilmiyorum abi. Deathmatch'te bodozlama gireceğim herkese ben. Hadi bakalım göreceğiz. Kazanamazsam atacağım yani, yapacak bir şey yok. Ama muhtemelen kazanacağım gibi gözüküyor ama ölçmedim. Sonra shift bas beklerim arkadaşlar. Ee, ay dünya ne güzel ne güzel. Neyse. Deathmatch'te başlıyor. Çat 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 çat. Çat, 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 çat. Aman abi öleceksin. Sen sen gideceksin abi. Senin yaşadığın yere yollayacağım. Pislik. Lanet girdi ve G G. Neyse arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarıma yorum ve like attığınız için herkese birer birer teşekkür ediyorum. E, aktiflik umarım yerine gelir arkadaşlar. Herkese seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a ısmarladık.